Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, video sonuna kadar izleyin ben çünkü çekiliş, çeki, hesap çekilişi ilgili bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Yani sonuna kadar izlemenizi, o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle hesap çekilişlerine katılanlar için e, şunu yapmaları lazım. Şimdi göstereceğim şey pil seviyesi düşük. Şimdi göstereceğim kişiler e, bu videonun altına hesapları yazsın arkadaşlar yani. On, yani mesela yaptık çekilişi, siz kazandınız ama mesela bir ulaş, ulaşabileceğimiz bir yer vermez bize arkadaşlar. O zaman hesap başkasına gider arkadaşlar, yani onu söyleyeyim. Dur değil.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kostümlerimi göstereceğim arkadaşlar.
Bu değil arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Ben bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için ya.
Evet arkadaşlar, burada e, banana banana katılmış arkadaşlar. Yani e, biz ulaşabileceğimiz bir Instagram hesabını yazmanızı öneriyorum bu videonun yorumlarına. Muhammed Kasım da bu videonun yorumuna bir Instagram hesabını yazsın arkadaşlar. Annenizin babanızın olabilir, fark etmez. Kadir Bilmez de aynı şekilde bir Instagram hesabını yazsın yorumlara. Alperen Gamer da aynı şekilde yazsın arkadaşlar. Alp, e, sonra başka kim var? Hız iki M Hizam arkadaşlar. Bu da şey arkadaşlar. Bu da hesap çekilişe katıldı arkadaşlar. Bu da e, bu videonun yorumlarına şey yapacak arkadaşlar. Bir hesabını yapacak. Bir şeyini yazacak arkadaşlar. Instagram hesabının adını. Kadir Bilmez de aynı şekilde. Kadir Bilmez iki de aynı şekilde arkadaşlar. Hesapları bu videonun yorumlarına yazın arkadaşlar. Tamam. Şimdi çekiliş hesaplarıyla ilgili konuşacaklarımız bitti arkadaşlar. Yani size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresi yazmazsınız arkadaşlar. Hesabı mesela siz kazandınız, başkasına gider arkadaşlar. Onu söyleyeyim şimdiden yani. O yüzden yazmanız önemli. Şimdi oyunumuz açılsın.
Too pretty for pain.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni sezon açıldı arkadaşlar. Kış tatil, kaçı, tatil kaçışı diye arkadaşlar yani. Güzel, ben bu sezon Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Yani Lou'yu da alacağım arkadaşlar. Yeni savaşçımız Lou'yu da hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim onu da şimdi size. Bir de arkadaşlar Kaan arkadaşımız katılmıştı çekilişe. Onu söylemeyi unutmuşum. Kusura bakmasın kendisi. O da bir Instagram hesabının adını yorumlara, bu yorumlara, bu videonun altındaki yorumlara yazmayı unutmasın arkadaşlar yani. Yazmazsanız at başkasının bilir hesap arkadaşlar. Yani annenizin babanız olabilir, fark etmez arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, Lou kronomatik güzel bir savaşçı. Ya arkadaşlar bu Bu videoya en az on like gelirse size I D'mi göstereceğim arkadaşlar yani. I D'mi göstermemi istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya on like gelmesi lazım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Yani dediklerimizi yaparsanız çekilişe katıl katılmış olursunuz tam arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yarınki videomu da like atmayı unutmayın. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.